Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde karşıt anlamlı, diğer ismiyle zıt anlamlı kelimeler konusunu ele alacağız. Karşıt anlamlı ya da zıt anlamlı kelime demek, anlamca birbirinin zıttı ya da karşıtı olan kelimelerdir. Yani kelimenin anlam olarak zıttı olan kelimeler o kelimenin karşıtı ya da zıttıdır diyebiliriz. Mesela resimde gördüğünüz gibi evimiz büyük ama bahçemiz küçük. Buradaki büyük kelimesinin karşıt anlamlısı yani zıt anlamlısı küçüktür. Bizim evin odaları geniş ama holü çok dar. Buradaki geniş ve dar kelimeleri de birbirinin zıt anlamca zıttı olan kelimelerdir. Şimdi örneklerle anlamca birbirinin zıttı olan kelimeler konusunu geniş olarak ele alalım. Aşağıda, aşağıdaki cümlelerde kırmızı yazılan kelimeler karşıt anlamlı kelimelerdir. İnceleyelim. Ben aşağı inerken o yukarı çıkıyordu. Bakın aynı cümle içerisinde kelimelerin aynı kelimenin zıttı da kullanmış. Aşağı, yukarı. Biz de karşıt anlamlı ya zıt anlamlı kelimeleri ayrı ayrı cümlelerde kullanabileceğimiz gibi ikisini de aynı anda cümle içinde de kullanabiliriz. Genç adam yaşlı adama yer verdi. Burada genç kelimesinin anlamca zıttı yani karşıt anlamlısı yaşlıdır. Onunla acı tatlı günlerimiz oldu. Bu cümlede acının anlamca zıttı olan kelime tatlıdır ve ikisi de aynı cümle içerisinde kullanılmıştır. Aşağıdaki cümlelerde kırmızı ile yazılan kelimelerin karşıt anlamlarını kullanarak yeniden yazınız diyor. Elindeki kalın kitabı masanın üzerine koydu. Burada biz de kalının karşıt anlamlısını, zıt anlamlısını istiyor. Kalının zıt anlamlısı yani karşıt anlamlısı incedir. Şimdi cümleyi, ilk cümleyi aynen yazıyoruz. Elindeki ince kitabı Masanın üzerine koydu. Ne yaptık? Sadece zıt anlamlı kelimeleri değiştirdik. Böyle cümlelerde sadece bir kelimeyi değiştirdiğimiz e, durumlar olduğunda denden dediğimiz, yani kelimenin altına böyle iki çizgi çektiğimiz durumlar var. Bu şu anlama geliyor. Altına iki çizgi çektiğimiz kelimeler yukarıdakiyle aynı anlamdadır. Aynı şekilde yazılacaktır demektir. O yüzden diğer e, cümlelerimizin tamamını yazmayacağım. Denden işareti koyacağım. Bu şu anlama geliyor. Yukarıdaki kelimeler aynen aşağı yazılacak demektir. Ama ben hızlı geçtiğim için yazmıyorum. Aynısı demektir. Biz sadece zıt anlamlarını yazalım. Yanlış, zıttı, doğru. Yumuşak, sert, yavaş, hızlı. Şimdi cümlelerimize bakalım. Problemlerden üçünü yanlış çözmüşüm. Problemlerden üçünü doğru çözmüşüm. Bakın denden koydum. Bu denden demek yukarıdaki kelimeler aynen aşağı yazılacak demektir. Ama hızlı geçmek istediğinizde bu denden işaretlerini kullanabilirsiniz. Ablam yumuşak yastıkta daha rahat yattığını söylüyor. Ablam sert yastıkta daha rahat yattığını söylüyor. Arabayı yavaş kullanıyor. Yavaşın zıttı hızlıdır. Arabayı çok hızlı kullanıyor gibi kullanabiliriz. Aşağıdaki sözcüklerin zıt anlamlarını bulalım ve cümle içinde kullanalım demiş. Birkaç tane örnek yapalım. Çıkış, zıttı, giriş. Şimdi cümle kullanalım. Binaya giriş kapısından girdim. Eski zıttı yenidir. Şimdi yeni ile cümle kullanalım. Mağazadan yeni ayakkabı aldım gibi. Şimdi sevgili öğrenciler birkaç örne- örneklerimizi genişletelim. Cömert kelimesini zıttını bulup işaretleyiniz diyor. A. Savurgan, B. Pinti, C. Cimri, D. Tutumlu. Cömert'in tamamen zıttı olacak. Nedir?
Cömert, el açık demektir. Cimri, eli kapalı yani hiç paylaşmayan demektir. Kocaman. Kocamanın zıttı, zıt anlamlısı olan kelime hangisi olabilir? İri, büyük, ufak, koca. Bakın iri, büyük ve koca hemen hemen kocaman anlamına yakın kelimelerdir. Ama ufak kocamanın zıttı olan bir kelimedir. Temiz. A kirli, B yıkanmış, C pak, D duru. Burada pak, duru ve yıkanmış temiz anlamına yakın ifadelerdir. Ama kirli ise temizin tamamen zıttı olan bir kelimedir. Öfkeli, hiddetli, sakin, neşeli, sinirli. Öfkeli, sinirli ve hiddetli anlamlarına daha yakındır. Neşeli ile alakası yok ama öfkeli ve sakin birbirini tamamen anlamca zıttı olan kelimelerdir. Tecrübeli, usta, deneyimli, acemi, bilgili. Burada usta, deneyimli ve bilgili, tecrübeli kelimesiyle anlamca daha yakındır ama acemi ve tecrübeli birbirinin zıttı olan kelimelerdir sevgili öğrenciler. Düşman. A dost, B savaş, C barış, D kardeşlik. Düşmanın zıttı olan kelime zaten gördüğünüz gibi dost. Dost ve düşman birbirinin zıttı olan kelimelerdir. Kalın. Kalının zıttı olan kelime hangisidir bakalım? A uzun mu? B kısa mı? C eğri mi? D ince mi? Kalın deyince zıt anlamlısı hemen aklımıza ne geliyor sevgili öğrenciler? Kalın, ince. Şimdi kutulardaki kelimeleri zıt anlamlarla eşleştirelim. Geniş, dar, dost, düşman, elem. Elem sevgili öğrenciler üzüntü anlamındadır. Elemin zıttı elem sevinç, dolu, boş, bozuk, sağlam. Bunlar birbirinin zıttıdır. Zor, kolay, fakir, zengin, yüksek, alçak, yumuşak, sert, var, yok. Bunlar da anlamca birbirinin zıttı olan kelimelerdir. Dinç, yorgun, zıttı. Yukarı, aşağı, iniş, Yokuş, uygar, ilkel, yabani ve evcil birbirine zıt olan kelimelerdir. Yoğun, seyrek, yiğit, yiğit cesur anlamında sevgili öğrenciler burada zıttı korkaktır. Yabancı, yerli, kuru, yaş, tek ise sık anlamındadır. Zıttı sıktır. Doğrunun zıt anlamlısı yanlış, neşelinin zıt anlamlısı üzgün, yakının zıt anlamlısı uzak, doğalın zıt anlamlısı yapay, tüketimin zıt anlamlısı ise üretimdir. Kısanın zıt anlamlısı uzun, ustanın zıt anlamlısı acemi, ham zıt anlamlısı olgun, uslunun zıt anlamlısı yaramaz, pahalının zıt anlamlısı ise ucuzdur. Üretici ürünlerini pazarlamak için reklam yaparlar cümlesinde altı çizili cümle, kelimenin zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Üreticinin altı çizilmiş, üreticinin zıt anlamlısı ne olabilir? A. Tüketici, B. İşveren, C. Müşteri. Biraz önce yukarıda yaptığımız örneklerde olduğu gibi üreticinin zıt anlamlısı tüketicidir. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerden hangisi karşıt anlamlı değildir? Bu satıştan ne kar etti ne zarar. Bakın kar ve zarar zıt anlamlıdır. B. Başlangıçtan bitişe kadar durmadan koştu. Başlangıç ve bitiş zıt anlamlıdır. C. Ben sert ve sulu elmayı severim. Sert ve sulu birbirinin zıttı değildir. Doğru cevap C seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karanlık kelimesinin karşıt anlamlısı vardır? Karanlığın karşıt anlamlısı sevgili öğrenciler aydınlık olmalı. Geceleyin sokakta dolaşmak tehlikelidir. B. Lambayı söndürünce her yer kapkara oldu. C. Evimizin en aydınlık odası benim odamdır. Yani karanlığın zıttı aydınlık C seçeneğinde vardır. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde karşıt anlamlı kelimeler birlikte kullanılmamıştır? Bir elin nesi var, iki elin sesi var. B. Aç doymam, tok acıkmam sanır. C. Ucuz olan pahalı alır.
Bakın, ucuz ve pahalı birbirinin zıttıdır. Bu cümlede karşıt anlamlı kelimeler bir arada kullanılmıştır. B seçeneğinde aç ve tok zıt anlamlıdır. Aynı cümle içinde kullanılmıştır. Ama A seçeneğinde karşıt anlamlı, zıt anlamlı kelimeler bir arada kullanılmamıştır. Sevgili öğrenciler, okul hayatınız boyunca bakın bu kelimeler, e, zıt anlamlı kelimelerle çok karşılaşacaksınız. Size tavsiyem videoyu durdurup bunları not alıp ezberlemeniz. Hatta bunlarla ilgili, zıt anlamlarla ilgili cümleler kurup günlük hayatınızda, günlük konuşmalarınızda bunları kullanmanız ve oturtmanız. Bu kelimeler okul hayatınız boyunca sürekli karşınıza çıkacaktır. Diğer bir sayfayı getiriyorum. Bakın bunlar. Evet. Diğer sayfaya getiriyorum. Bakın bunlar da en çok karşılaşacağınız zıt anlamlı kelimelerdir. Evet. Şimdi birkaç örnek daha yapalım sevgili öğrenciler. Aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlarını karşısına yazıyoruz ve bu kelimeleri kısa bir cümle kurunuz diyor. Birkaç tane örnek yapıp cümle kurabiliriz. Öncelikle zıt anlamlarını yazalım. Yaşlı, zıt anlamlısı genç, kirli, temiz, çok, az, uzak, yakın, doğu, batı, sabah, akşam, savaş, barış. Bizden cümle kurmamızı istiyor. Gördüğünüz gibi kurmamızı istediği cümle bu yeni bulduğumuz kelimeler. Bir tanesini kuralım. Gençle kuralım. Okuldaki genç bana yardım etti. Bakın, genç kelimesini cümle içinde kullandık. İkisini aynı anda cümle içinde de kullanabiliriz sevgili öğrenciler, yaşlı ve genç. Sokakta gençler yaşlılara yardım ediyordu gibi e, cümle e, zıt anlamlı kelimeleri aynı ikisini de bir arada da kullanabiliriz. Zıt anlamlı kelimelerle ilgili size bir konuyu da hatır, daha hatırlatmak istiyorum sevgili öğrenciler. Zıt anlamlı kelimeler anlamca birbirinin zıttıdır. Ama e, zıt anlamlı kelimelere Sız, siz, m, ma ekleri getirilerek zıttı oluşturulamaz. Sadece sız, siz, m, ma ekleri getirildiğinde bu kelimelerin olumsuzu oluş- meydana gelir. Zıttı meydana gelmez. Mesela gülmek, bunu zıttını oluşturmak için gülmemek diyemeyiz. Gülmemek dediğimizde bu kelimenin olumsuzu meydana gelir. Gülmenin zıttı ağlamaktır. Mesela acı kelimesine sız eki getirdiğimizde acısız olur, zıttı olmaz. Bunun olumsuzu meydana gelir. Yani bunu acının zıttı, zıt anlamlısı acı ve tatlıdır. Bunu unutmayın. Olumsuz sız, siz, m, ma ekleri zıt anlam oluşturmaz. O kelimenin olumsuzunu oluşturur. Bir, bir iki örnek daha yapalım ve dersimizi bitirelim. Aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlarının altlarına yazalım diyor. Pahalı, ucuz, açık, kapalı, ilk, son gibi. Size göstermiş olduğum sevgili öğrenciler, okul hayatınız boyunca en çok kullanacağınız kelimeler vardı. Bunları lütfen not alın, ezberleyin ve bunlarla ilgili birçok cümleler kurabilirsiniz. Ve bunları ezberlediğinizde, not aldığınızda siz zıt anlamlı konu, e, kelimeler konusunda hiç hata yapmayacaksınız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim sevgili öğrenciler. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz sevinirim. Abone olup bildirim zilini de açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi günler diliyorum.